Milattan önce binli yıllara kadar uzanan köklü bir geçmişe sahip olan Hint Yarımadası'nın tarihinde, bin dokuz yüz kırk yedi Hindistan-Pakistan bölünmesi, bölgenin siyasi, demografik ve toplumsal yapısını kökten değiştiren en büyük ve en trajik olaylardan biri olarak kabul edilmektedir. Bu bölünme, özellikle de Sih toplumu üzerinde derin ve kalıcı etkiler bırakmıştır. Sihler, bölünme öncesinde Pencap bölgesinde, yani hem Hindistan hem de Pakistan'ın yeni sınırlarının çizildiği kritik coğrafyada önemli bir nüfusa ve kültürel ağırlığa sahipti. Bu nedenle, bölünmenin sonuçları Sihler için diğer topluluklara nazaran çok daha yıkıcı olmuştur. Sihizmin kökenleri ve temel inançları. Sihizm, on beşinci yüzyılın sonlarında Guru Nanak Dev tarafından Hindistan'ın Pencap bölgesinde kurulan, tek tanrılı bir dindir. Temelinde bir tanrı inancı, Waheguru, yatar ve bu tanrının her şeyin yaratıcısı, koruyucusu ve yok edicisi olduğuna inanılır. Sihizm, Hinduizmin çok tanrılı yapısına ve kast sistemine karşı çıkarak, tüm insanların tanrı önünde eşit olduğu prensibini savunur. Bu, o dönemdeki Hint toplum yapısı içinde oldukça devrimci bir yaklaşımdı. Sih inancına göre, meditasyon, Naam Simran, dürüst çalışma, Kirat Karni ve ihtiyaç sahipleriyle paylaşma, Vand Çekna, kurtuluşa giden yolda temel ilkelerdir. Sihler, guruların öğretilerini içeren kutsal kitapları Guru Granth Sahib'i yaşayan son guru olarak kabul ederler. Bu kitap, Sihlerin dini ve ahlaki ilkelerini içerir ve onların yaşam biçimlerini şekillendirir. Sihlerin tarihindeki önemli dönüm noktalarından biri, on yedinci yüzyılda Guru Gobind Singh tarafından Khalsa adı verilen savaşçı topluluğunun kurulmasıdır. Bu, Sihlerin artan baskılar karşısında kendilerini savunma ihtiyacından doğmuştur. Khalsa üyeleri, Beş K olarak bilinen belirli sembolleri taşırlar: kes, uzun, kesilmemiş saç ve sakal, kanga, saçı taramak için ahşap tarak, kara, demir bilezik, kirpan, kılıç ve kaçara, kısa şort. Bu semboller, Sih kimliğinin ve inancının önemli bir parçasıdır. Sihler, tarih boyunca savaşçı bir ruhla tanınmışlardır. Bu, sadece kendilerini savunmakla kalmayıp, aynı zamanda adaleti ve ezilenlerin haklarını korumak için de mücadele etmelerine yol açmıştır. Onların bu savaşçı kültürü, Britanya İmparatorluğu döneminde Britanya ordusu içinde önemli bir yer edinmelerine de katkıda bulunmuştur. bin dokuz yüz kırk yedi bölünmesine giden süreç. Britanya'nın Hindistan'daki sömürge yönetimi, İkinci Dünya Savaşı'nın ardından zayıflamış ve bağımsızlık talepleri giderek yükselmişti. Müslümanlar için ayrı bir devlet, yani Pakistan'ın kurulması fikri, Muhammed Ali Cinnah liderliğindeki Müslüman Birliği tarafından güçlü bir şekilde savunuluyordu.
Hindular ise Mahatma Gandhi ve Jawaharlal Nehru liderliğindeki Hindistan Ulusal Kongresi çatısı altında birleşik bir Hindistan'ı tercih ediyorlardı. Bu iki büyük topluluk arasındaki çekişme, özellikle nüfusun hem Müslüman, hem Hindu, hem de Sihlerden oluştuğu Pencap ve Bengal gibi eyaletlerde gerilimi artırıyordu. Sihler, kendi kadim toprakları olan Pencap'ın bölünmesi olasılığından derin endişe duyuyorlardı. Kendilerini hem Müslümanlardan hem de Hindulardan farklı bir kimlik olarak görüyorlardı ve ayrı bir Sih devleti, yani Halistan hayali besliyorlardı. Ancak bu talepleri, bölgede süregelen siyasi dinamikler içinde yeterince destek bulamadı. Britanya hükümeti, bölgedeki artan şiddet ve istikrarsızlık karşısında, bin dokuz yüz kırk yedi yılında Hindistan'ı iki ayrı devlete, Hindistan ve Pakistan'a bölme kararı aldı. Bu bölünme, Müslümanların yoğun olduğu Batı ve Doğu bölgelerini Pakistan'a, Hinduların çoğunlukta olduğu bölgeleri ise Hindistan'a bırakacak şekilde bir harita çizilmesini içeriyordu. Ancak sorun, Pencap gibi karma nüfuslu bölgelerde ortaya çıktı. Bu bölgelerde, Müslümanlar, Hindular ve Sihler iç içe yaşıyorlardı ve kesin bir sınır çizmek neredeyse imkansızdı. Bölünmenin Sihler üzerindeki etkileri. bin dokuz yüz kırk yedi Hindistan-Pakistan bölünmesi, Sihler için tam anlamıyla bir felaket oldu. Pencap, Sihlerin kültürel ve dini merkeziydi ve bölünme, bu bölgeyi ikiye ayırdı. Sihlerin büyük bir kısmı, yeni çizilen sınırın Pakistan tarafında kalan topraklarda yaşıyordu. Bu durum, onları büyük bir göç hareketinin ortasına itti. Birinci kitlesel göç ve yerinden edilme. Bölünme, tarihin en büyük kitlesel göçlerinden birine yol açtı. Milyonlarca Sih, evlerini, topraklarını ve anılarını geride bırakarak, yeni kurulan Hindistan topraklarına doğru yola çıktı. Pakistan tarafında kalan Sihler, özellikle Batı Pencap'ta, Müslüman gruplarla ciddi çatışmalar yaşadı. Karşıt taraftan da benzer şekilde, Hindistan'dan Pakistan'a doğru Müslüman göçü yaşandı. Bu süreçte, Sihler, Müslümanlar ve Hindular arasında korkunç bir şiddet dalgası yayıldı. Tecavüzler, katliamlar, yağmalar ve kundaklamalar yaygınlaştı. Sihlerin birçok köyü ve dini yapısı tahrip edildi. Bu göç, Sih toplumunun sosyo-ekonomik yapısını derinden etkiledi. Çoğu Sih, Pakistan'daki verimli tarım arazilerini ve iş yerlerini terk etmek zorunda kaldı. Hindistan'a ulaştıklarında, yeni bir hayata başlamak zorunda kaldılar. Birçoğu mülteci kamplarında yaşadı ve uzun yıllar boyunca travmanın etkileriyle mücadele etti. Bu deneyim, Sihlerin kolektif hafızasında derin bir yara bıraktı ve kimliklerini şekillendiren önemli bir olay haline geldi. İkinci ekonomik kayıplar ve yeniden yapılanma. Sihler, bölünme öncesinde Pencap'ın en müreffeh topluluklarından biriydi. Tarım, ticaret ve orduda önemli konumlara sahiptiler. Ancak bölünme ile birlikte, Batı Pencap'ta sahip oldukları topraklar, evler ve ticari işletmeler Pakistan'da kaldı.
Bu, onların büyük bir ekonomik kayıp yaşamalarına neden oldu. Hindistan'a göç ettiklerinde, başlangıçta büyük bir yoksullukla karşı karşıya kaldılar. Ancak Sihler, girişimci ruhları ve çalışkanlıklarıyla bilinirler. Yeni geldikleri bölgelerde hızla adapte olmaya çalıştılar. Doğu Pencap'ta, Hindistan tarafı, kendilerine yeni tarım arazileri edindiler ve tarımda yeniden başarılı oldular. Ayrıca, şehirlerde ticaret ve ulaşım sektörlerinde de aktif rol oynadılar. Bu dönemde, Sihlerin Hindistan'ın diğer bölgelerine ve hatta yurt dışına göçü hızlandı. Kanada, Birleşik Krallık, Amerika Birleşik Devletleri ve diğer birçok ülkeye yayılan Sih diasporası, bu göç hareketinin bir sonucu olarak ortaya çıktı. Üçüncü siyasi hayal kırıklığı ve özerklik talepleri. Bölünme öncesinde, Sih liderleri, İngiliz yönetimiyle ve Hindistan Ulusal Kongresi ile müzakerelerde bulunarak, Sihlerin haklarını ve özerk bir bölge taleplerini dile getirmişlerdi. Ancak bu talepler, Hindular ve Müslümanlar arasındaki ana çekişmenin gölgesinde kaldı. Bölünme kararı alındığında, Sihlerin ayrı bir devlet hayali gerçekleşmedi ve kendilerini büyük bir çoğunluk olan Hindular arasında azınlık olarak buldular. Bu durum, Sihler arasında büyük bir siyasi hayal kırıklığına yol açtı. Pencap'ın ikiye bölünmesi ve Sihlerin yeni Hindistan devleti içinde azınlık durumuna düşmesi, uzun vadede ayrılıkçı hareketlerin ortaya çıkmasına zemin hazırladı. Özellikle Akali Dal gibi Sih siyasi partileri, Sihlerin haklarını ve Pencap eyaleti için daha fazla özerkliği savunmaya başladı. Bu talepler, zaman zaman şiddet olaylarına da dönüşebilen gerginliklere yol açtı. Örneğin, bin dokuz yüz seksenli yıllarda ortaya çıkan Halistan Hareketi, Sihlerin ayrı bir devlet kurma çabalarının en belirgin örneğiydi ve Hindistan hükümeti ile ciddi çatışmalara neden oldu. Dördüncü dini ve kültürel kimlik üzerindeki etkiler. Bölünme, Sihlerin dini ve kültürel kimliği üzerinde de derin izler bıraktı. Bazı önemli tarihi Sih mabetleri, özellikle Sihizmin kurucusu Guru Nanak Dev'in doğduğu Nankana Sahib gibi kutsal yerler, Pakistan'ın sınırları içinde kaldı. Bu durum, Sihlerin bu kutsal yerlere erişimini zorlaştırdı ve dini duygusal bağlarını zayıflattı. Ancak aynı zamanda, bu travmatik deneyim, Sih kimliğini daha da güçlendirdi. Sihler, karşılaştıkları zorluklar karşısında daha da kenetlendiler ve dini ve kültürel miraslarını koruma konusunda daha kararlı hale geldiler. Kendi okullarını, gurudvaralarını, Sih tapınakları inşa ettiler ve dillerini, geleneklerini yaşatmaya çalıştılar. Diasporadaki Sihler de, kimliklerini ve kültürlerini korumak için çeşitli organizasyonlar kurarak, nesiller arası aktarımı sağlamaya çalıştılar.
Uzun vadeli sonuçlar ve günümüz. bin dokuz yüz kırk yedi bölünmesinin Sihler üzerindeki etkileri, günümüzde de hissedilmektedir. Pencap, hala iki ülke arasında bölünmüş bir bölge olarak kalmıştır ve sınırın her iki tarafındaki Sih toplulukları, geçmişin mirasıyla yaşamaktadır. Hindistan'da yaşayan Sihler, güçlü bir topluluk olmalarına rağmen, zaman zaman merkezi hükümetle siyasi gerilimler yaşamışlardır. Özerklik talepleri ve kültürel kimliklerini koruma çabaları devam etmektedir. Diasporadaki Sihler ise, kendi ülkelerinde yaşadıkları zorlukların ardından yeni vatanlarında başarılı olmuşlardır. Ancak onların da kökleriyle bağlarını sürdürme ve Sih kimliğini gelecek nesillere aktarma çabaları devam etmektedir. Sihler, tarihlerindeki bu dönüm noktasını, sadece bir trajedi olarak değil, aynı zamanda direnişlerinin ve dayanıklılıklarının bir sembolü olarak da anmaktadırlar. Sonuç olarak, bin dokuz yüz kırk yedi Hindistan-Pakistan bölünmesi, Sihler için derin bir trajedidir. Kitlesel göçler, ekonomik kayıplar, siyasi hayal kırıklıkları ve kültürel ayrılıklar yaşamışlardır. Ancak bu zorluklar karşısında, Sih toplumu dirençli bir şekilde ayakta kalmış, kimliklerini ve inançlarını korumak için mücadele etmiştir. Bu olay, onların tarihindeki en belirleyici anlardan biri olarak kalacak ve gelecek nesillere aktarılacak bir ders olmaya devam edecektir.